Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kuzenimin hesabında Leon'la oynayacağız. Bu arada yeni hareketli arka planım nasıl, rengarenk. Yorumlarda puanlayın. Şimdi kuzenimin hesabında Leon'la kupa kasacağız. İsmi Leon, onlar karakter çıkarma taktiği için. Benden az kupa ama hem Spike hem de Leon'u var. Başlayalım. Ve özellikle Leon'u seviye basıyoruz. Normalde 7 seviye yapmıyorum. Karakterin sonu mega kutudan altı yazıyor. Arkadaşlar çıkıyor. Şimdi gidiyorum, şey yapıyorum artık. 7 seviye basmıyorum ama efsanevi olursa basarım. Güçlensin diye. Buradaki kutu da var. İnşallah pusuya yakalanmayız. Al Spike. Lan senin Spike'ın varsa bizim de var ha. Evet, ben Spike'ımı seçerim, yenerim seni. Ki bence yakından Leon Spike alır. Özür dilerim Edgar abi, kovalama beni. Ortayı Shelly abla tutmuş. Çalı kesin biri var.
Don't make me get Nita.
Ben ne diyorum, Spike nerede? Orada olduğunu bu arada tahmin etmiştim. Shelly ablaya saldırma bir Spike. Çok iyi, çok güzel gidiyoruz. Bekliyoruz.
Don't make me get Nita.
GG.
Untouchable. We can do this!
Kuzenimize bence yani bir büyük kutudan efsanevi.
Zaten Spike'ı dükkandaki 30 taşlı kutudan aldı ya da yıldız puanını bilmiyorum.
We can do this!
Yine öldürmek kolaydı.
See ya!
Var ya dükkan 30 taşlık efsane gelse vallahi bir de benim 30 taşım olsa olmasa deli gibi görev yaparım. Kademe atarım. Az önce 1666 canım kalmıştı. Gözünden kaçacağız sandım bir de 2 yüklük Max nasıl 7 yüklük Leon'a hava yapabilir? Böyle kafa tutabilir.
Don't make me get Nita!
Ya ne güzel güzel oynayış. Şel abla ortadan bir dakikalığına çıkar mısın? Ortaya yerleşeyim. Aha gelmiş Şel abla. Şurası dolu şu an. Şuradaki çalılık. Leon'un baktığı çalılık. Oraya gireceğim ve oradaki olan kişi beni öldürsün. Aa boş çıktı. İyi. Oraya Leon geldi.
Untouchable!
Şel abla, ultili Şel abla. Şel abla, bana biraz izin versen öldüreyim.
Yes!
Oh, oh. Bir şey diyeyim, kesin bana Shelly falan getirecek ya da mallık yapacak.
Hey, Nita, check me out!
Yani başka bir ihtimal yok çünkü o Shelly orada öyle bir salaklık yapmış olamaz. Ben olsam keserdim öyle orada kendimi bile <laughs> Shelly olsam. Ama eğer sonu 10. olup eksi 6 yerse.
Time to brawl!
Yani 5 6.
You got me!
Nasıl öldürdü Amber beni? Var ya öyle salaklık yaptı ki direkt kapı atlayarak dolaştı ya. Eksi 6. Hayır her şey geçtim. Kazanınca 10 kupa veriyorsun. Bari o 10. olunca 5 kupa falan düşelim. 6 nedir ya? Hayır bir de bunun 800 kupada eksi 8 yemesi var. Eksi 8 mi yoksa eksi 7 mi? Eksi 9 da olabilir.
Let's go!
Bakayım. Şey.
Invisibility!
Hayır mı? Kupa
Kupayı düşme seviyesi karakter nasıl mesela? Sıfır kupalı karakteri 50 kupalı karakterin artık.
Bir de Shelly abla ya. Bul olsa bul abi. Eski bul dedi ya.
Kesinlikle daha etkili.
Yani eski bul da yok. Bu ne ya? Sizi niye bu kadar saçma bir şey? Ne yaptınız?
We can do this!
Lan tamam da Nani bir de çok vuruyor.
Hayır bir de Nani çok vuruyor.
We can do this! Don't make me get Nita! Leon in the lead! Not fair!
Bir şey yok, bir şey yok.
Ya ekstra ya.
Yeah!
O kadar kupa veriyorsun da.
We can do this!
İski bazı yükleri saldı.
Zaten böyle bir şey yap.
No way!
Yanlışlıkla Shelly abla için yük kırdım ya. Mermisi giderdi olursa kasaya.
Yes, yes, yes!
Tamam, 8 yükümüz için büyük ihtimal kazandık. Şimdi kurbanımızı arıyoruz. Kurbanımızı görünce görünmez olup onun için. Aa, <laughs> şu bizim burada.
Hey, Nita, check me out!
Gazlı. Evet, kurban gazlı öldürdük Baz, yani en son baza biz dokunduk.
Yeah!
En son baza biz vurduğumuz için oldu. Bazı biz öldürdük saydı. Ama bence gazı öldürünce falan böyle gaz işareti çıkıyor. Yani en son dokunan en son önemli değil.
We can do this! Don't make me get Nita!
Tara olduğunu bilsem oraya giderim ben ya. Tara çok güçlü. O yükü aldırmaz bana. Çünkü vuruşları alana vuruşları şey çoktu, böyle bir alanda çok vurabiliyor. İki kasalarda da var. Bir vuruş iki kasaya da vuruyor. Ay çok iyi, çok iyi.
Seni birden
Nasıl vuramadım? Bot muyum ya ben?
Don't make me get Nita!
Para geçti.
Don't make me get Nita!
Yaptım şeyi ortaya aldım.
Time to brawl!
Bilemez. Hadi B V B B B B B B B harf D B A Namaz Va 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 va.
See ya! Ah! Not fair!
Abi git oradan, kazanılır mı ya? Hem ulti şeyini bir de.
Boşuna uğraştırdık Shelly'yi. O da bize kızdı.
Yeah!
Umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.